4 aylık bebek. Artık 4. aydayız. İlk 0-3 ay arasındaki aşamaları anlattık. 1. ay, 2. ay, 3. ay hepsinin farklı farklı gelişimleri var. Artık çocuk 4. aydan itibaren daha büyümeye başlamış, beyin gelişimi, fonksiyonları gelişmeye başladığı bir dönemdir. Artık 4. ay, 5. ay, 6. ay derken bebeğimiz hızla büyümeye başladı. En hızlı büyümeye başladığı dönemlerdir. 4. ay dediğimizde bebeğin bakımının kolaylaştığı, yani 3-2 aya göre artık uyku düzeninin daha iyi olduğu, en azından hani ne kadar diş çıkarsa bile artık bir şeyleri çok rahat bebeğiniz ifade ettiği ve sizin de çok rahat bebeğinize ifade ettiğiniz bir dönemdir. Hem bakımının kolaylaştığı hem keyif alındığı bir zamandır. Beyin gelişiminin artmasıyla birlikte keşif başlıyor. Yüz ifadeleriyle birlikte bebeğiniz sizin anlatmak istediklerinizi anlıyor jest ve mimik hareketleriyle ve siz de bebeğinizin jest ve mimik hareketleriyle, yüz ifadesiyle anlatmak istediğini anlıyorsunuz. Eğer endişeliyse, eğer kaygılıysa, eğer üzülüyorsa bunu çok rahatlıkla size hissettiriyor beden diliyle. Aynı zamanda 4 aylık bebek taklit sever, artık taklit yapmaya başlamıştır. Taklit yaptıkça zaten birçok şeyi öğrenmeye başlar çocuk. Çocuk sizin kaşınızı çatmanız ya da C diye oyunları oynamanızı taklit etmeye başlar ve bu dönemde bunun şaka olduğunun da farkındadır ve bunu da hisseder. Çocuk 4. aydan itibaren artık ki bazı şey, her şeyi görmek ister, her şeyi duymak ister ve her şeyi dokunmak ister. Keşif ve denemeler yaptığı bir dönemdir. 4. ayda artık çocuk bir elindeki oyuncağını rahatlıkla diğer eline alır. Diğer elindeki oyuncağını yere bırakabilir, yerden alabileceği, elindeki oyuncakların özellikle sesli oyuncak olması, çıngırak ya da daha başka ses çıkaran marakas gibi oyuncaklar olması çocuğu mutlu edebilir. Bu dönemlerde anneler kendisi de oyuncak yapabilir, sesli oyuncak, marakas. Mesela bir şişenin içine, küçük bir şişenin içine, plastik bir şişenin içine taş koyabilirsiniz. Fasulye ya da nohut koyup onu çocuk salladığında ses çıkaracaktır. Ya da evde plastik bir kutunuz varsa ona yine taş gibi oyuncaklar koyarak ya da dışını renkli boyayarak ya da boyamasanız bile Kendi rengiyle birlikte salladığında ses çıkacaktır. Çocuğunuz bu tarz oyunlarla da oynaması beyin gelişimini daha da arttıracaktır. Kendi bulduğunuz oyuncaklar çocuk için daha iyi olacaktır. Çocuk bu dönemde sesler çıkarmaya başlar. Artık 3. aylıkken homurdamaya başlıyordu ama 4. aylıkken artık daha çok sesler çıkarmaya başladığı dönemdir. Çünkü aynı zamanda taklit dönemi olduğu için sizin yaptıklarınızı da taklit etmeye, sizin söylediklerinizi taklit etmeye başlayacaktır. İşitme anlamında çocuk daha ileri bir dönemde olduğu için artık birçok şeyi işitiyordu. Çocuk kendi ailesini çok net tanımaya başlar 4. aylık bebeğimiz. Çok rahatlıkla anne babasını, işte ailedeki kardeşleri varsa ya da büyükler varsa artık onları tanıyordur. Yabancıları gördüğünde onların yabancı olduğunu hisseder ve yabancı olduğu için gitmek istemeyebilir, kaygılanabilirler. Ve yabancılar kucağına aldığında genellikle ağlayıp kendi ailesinin, anne babasının kucağına gitmek isterler. Bu süreç çok normal bir süreçtir. Çünkü çocuklar daha çevreyi yeni tanıdığı, deneyimlediği için yabancı gördüğü kişiyi tehdit olarak algılayabilir ve onun yanında kendisini güvenli hissetmediği için ya da güvenli hissetmeyeceğini düşündüğü için kendi ailesini güvenli bulduğu için kendi ailesine gitmek isteyecektir. Bu dönemde lütfen çocuklarımız istemiyorsa başkaları mutlu olsun diye onların kucağına bırakıp ağlatmayalım. Eğer çocuk kendisini güvensiz, çocuk kendisine başkasının kucağında kötü hissedecekse, endişelenecekse lütfen çocuğumuzu belirli bir şekilde yetişkine anlatarak çocuğumuzu başkasına vermeyelim. Eğer bizim kucağımızda kalmak istiyorsa sakinleşene kadar bizim kucağımızda kalsın. Sakinleştikten sonra yanımıza oturtturabilir. Yine bizi görecek, bize dokunacak bir alanda oturtabiliriz. O çocuk o şekilde oyun oynayabilir. Yine anne sütünün içmesi çok sağlıklıdır. Bu dönemde ne su ne de ek gıda verilmesi çok tercih edilmez. Ama çocuğun farklı bir durumu var, anne sütü içemiyorsa ve benzeri durumlar var ise mama kullanılabilir. Ama en iyisi, en güzeli, en kalitelisi tabii ki anne sütüdür. Artık 4 yaşındaki bebek birçok şeyi sünger gibi çeker. Sizin yaptığınız bütün davranışları, gördüğü her şeyi, bunun için çocuğu bu şekilde yetiştirmek, bu şekilde çocuğa yardımcı olmak da önemlidir.